Ne kadar sert ve ciddi. Şöyle buyuruyor Rabbimiz Allah Azze ve Celle Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin 38. ayet-i kerimesinde. Ey iman edenler, size ne oldu ki Allah yolunda topluca savaşa çıkın dendiğinde olduğunuz yerlere çakılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatına mı razı oldunuz? İyi bilin ki ahiretin yanında dünya hayatının hiçbir kıymeti yoktur. Ahiretin yanında dünya hayatının zevki yok denecek kadar azdır. Bir başka ayet-i kerime aynı sert üslupla geliyor. Aynı sert ve uyarıcı üslupla geliyor. Rabbimiz Nisa suresinin 75. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Size ne oluyor ki Allah yolunda baskı altına alıp çaresiz bırakılarak Rabbimiz şu zalim olan memleketin insanlarından bizi kurtar, bize tarafından bir yardımcı sahip gönder, bizi yardımcılarınla kolla diye yalvarıp yakaran zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar uğruna savaşmıyorsunuz. Evet, böyle bir vasatta, bu şartlar altında beni ilgilendirmez, ben evimde rahat yaşarım, yer, içer, çalışır, kazanır, işime bakarım diyemeyiz. Dökülen her mazlumun kanında, parçalanan her çocuk bedeninde, göklere çıkan her annenin feryadında